Evet, merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bu hafta yaptığımız AYT kimya çözümlerini birlikte yapacağız. Birinci sorumuzda bir elektrokimya sorumuz var. Arkadaşlar bu sorularda şuna dikkat ediyoruz. Direkt aktifliğe bakıyoruz. Bakın ikisinin de yükseltgenme eğilimleri verilmiş. Yükseltgenme eğilimi büyük olan madde arkadaşlar daha aktiftir. O zaman çinkonun aktifliği gümüşten büyüktür. Bu anot katodu bulmama yardım eder. Arkadaşlar çinko anot, evet çinko anot, gümüş ise burada katottur arkadaşlar. Anotta <clears throat> yükseltgenme olur, katotta indirgenme olur. Şimdi bir. Bir de arkadaşlar <clears throat> anodun yükseltgenme potansiyeli ile mesela 0,76 ile katodu ters çevireceğiz. İndirgenme potansiyeli, bakın ters çevirelim bunu. Gümüş artı elektron. Tabi pil bu arada ne olacak arkadaşlar? İşaret değiştirecek. Yani pil potansiyeli. Bu da artı 0,80 olacak. İşte bu şekilde taraf tarafa toplarsak 1,56 gerçekten de pil gerilimini verecek. Net pil çinko yükseltgenecek, gümüş indirgenecek. Burada da doğru görünüyor mesela net pilde. Arkadaşlar birinci kapta anotta yükseltgenme olacağı için çinko derişimleri zamanla artacak. İkinci kapta gümüş azalacaktır. Yalnız tuz köprüsünün bir görevi vardı. Tuz köprüsünde arkadaşlar şunu unutmayalım bakın. Anyonlar, bakın anyonlar anot bölgesine, katyonlar ise katot bölgesine hareket eder. İyon dengesini kurmak isterler çünkü. O yüzden buradaki bilgimiz hatalı olmuş. Yani katyonların aslında gümüşün olduğu bölgeye doğru hareket etmeleri gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci sorumuz yine elektrokimyadaki elektroliz kısmından. Bakın daha önce üniversite sınavlarında da bu şekilde hem bir pil hem de bir elektroliz sorusu gelmişti. Özellikle seri bağlı kaplar soruları gelir. Arkadaşlar bunda şunu yapıyoruz. Birinci kaba bakıyoruz. Bir de ikinci kaba bakıyoruz. Eğer birbirine seri bağlıysa devreden geçen yükler eşit diyoruz. Ve bunun çok kolay bir yolu var. Birinci kaptaki toplanacak maddenin mol sayısı çarpı tesir değerliği. Birazdan bahsedeyim Z'nin nasıl bulunduğundan. Eşittir. İkinci kapta toplanacak metalin molü çarpı tesir değerliği. Arkadaşlar tesir değerlikleri metallerin değerlikleridir. Mesela burada kobalt. Tam köşede ikisi var. Demek ki burada kobalt artı 2 değerlikte. O zaman bunun tesir değerliği birinci kapta 2'dir mesela. Alüminyuma bakalım. Burada 3 var. Demek ki alüminyumun değerliği 3 olduğu için bunun tesir değerliği de 3'tür arkadaşlar. Peki birinci kaptaki kobaltın molü 0,6 mol eşittir. İkinci kaptaki alüminyumun molü nedir? Ve buradan içler dışlar çarparsak alüminyum molü 0,4 mol çıkacaktır. Bizden kaç gram alüminyum toplanacağını soruyor. Alüminyum eşittir M bölü MA dersek kütleyi yakalarız. Alüminyumun MA'sı 27 çıkmış. O zaman 0,4 ile 27'yi çarpmam bana direkt toplanacak alüminyumun kütlesini verecektir. Bakın bu sorulara dikkatli yaklaştığımız sürece çok bir problem olmadan soruyu çözeriz. Arkadaşlar üçüncü sorumuz bir asit baz sorusu. Şimdi asit bazlarda arkadaşlar özellikle zayıf asit ve kuvvetli asit olup olmadığına dikkat etmek lazım sorularda. Şimdi bir Ka K baz değeri verilmişse demek ki bu bir zayıf asittir. Mesela B maddesi bilmiyoruz ne olduğunu ama hidroksit içerdiği için çok rahat bir şekilde şu şekilde iyonlaştırabilirim. Bir B iyonunu verecektir. Bir de tabi baz olduğu için de hidroksit iyonunu verecektir. Yola çıkarken 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar ile çıkmıştır. Bakın. Ama X kadarını iyonlaştırabilmiştir. Şimdi asitlik sabiti denge yani ürün bölü girenden gidersek X çarpı X bölü 5 çarpı 10 üzeri eksi arkadaşlar şurayı 2 dakika düzeltelim arkadaşlar. X'i 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 diye vermişiz. Yok, burada problem yok. Ters gördüm bir anda. Ürün bölü giren yaptım yani ve eşittir. Eşittir. Neye eşit bu? 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 değerine eşit. Arkadaşlar buradan x kare 10 üzeri eksi 10 çıkacaktır. Karekökten x değerini buradan yakalarım ben. X değeri 10 üzeri eksi 5. Peki x neydi? OH iyonları derişimiydi arkadaşlar. O zaman bunun eksi logaritması yani pOH'ına direkt 5 diyebilirim. Toplamları 14 olmak zorundadır. Eğer pH'da toplarsam 14 olabilmesi için arkadaşlar ben de pH'a 9 derim. Gördüğümüz gibi bu soruyu da rahatlıkla çözmüş olduk. Hemen altında arkadaşlar bir KÇ sorusu var. KÇÇ yani çözünürlük dengesi sorusu var. Biz bunlarda çözüm yaparken arkadaşlar genelde şunu tavsiye ederiz. Tuzu vermiş bize. Bakın kalsiyum flor 2 demiş. Ben bunu hemen iyonlaştırayım mesela. Bir kalsiyum iyonumuz var. İki tane de flor iyonumuz var arkadaşlar. Şimdi birinin çözünürlüğü yani su çözünürlüğüne x diyelim. Diğerinin çözünürlüğüne 2x diyelim. KÇÇ ürünler derişimi olduğuna göre birincinin derişimini alalım x. Çarpı 2x'in başında 2 olduğu için bunun karesini alalım. Peki bu bize neyi verecek? Çözünürlüğü bulmamıza yardım edecek arkadaşlar. 4x küp gelecektir karşıma. Bu da arkadaşlar KÇÇ, yani soru içerisinde zaten bunu vermiş. 4 çarpı, bakın 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 olacaktır. 4'ler birbirini götürürse burada arkadaşlar x değeri 10 üzeri eksi 4. Demek ki çözünürlüğümüz buymuş bizim. Yani x değeri. Bunun iki katı da flor olduğu için bu da 2 çarpı 10 üzeri eksi 4. Peki ne kadar gram çözülmüştür? Arkadaşlar biz burada molarite buluyoruz. Yani molarite eşittir. Bakın buradan çözüme devam ediyorum. N bölü V. Biz çözünürlüğü 10 üzeri eksi 4 bulduk. Buradan mole geçebiliriz. N bölü V'miz 100 milim. Ama molaritede litre kullanılır. O zaman bu 0,1 litredir. O zaman bizim arkadaşlar elimizdeki mol sayımız 10 üzeri eksi 5 mol olarak çıktı. Mol eşittir M bölü MA dersek de kütleyi yakalarız. MA'yı kendisi vermiş zaten 78. 78'e de 10 üzeri eksi 5'i çarparsak gerçekten de 7.8 çarpı 10 üzeri eksi 4. Yani bütün öncüllerimizin doğruluğunu burada arkadaşlar teyit etmiş olduk. Yani KÇÇ'ye de dikkatle bakarsak rahatlıkla çözeceğimiz soru tipleri. Arkadaşlar 5. soru yine bir sulu çözelti asit baz denge sorusu. Bir de burada indikatörleri kullanmamızı istemiş. Hatta indikatörün renk değişim bilgisini bize de vermiş yani. Bir metil kırmızısı indikatörü kullanacağız. Yalnız bu indikatör arkadaşlar asit ile karşılaştığı zaman kırmızı renge dönmekte. Baz ile de sarı renge dönmekte. O zaman sirke ile karşılaşsa kırmızı renge dönecektir arkadaşlar. Bir doğru. Sabun, evet bu sabun ile karşılaşsa sabun bir baz olduğu için indikatörümüz burada sarı renge dönüyor. Bu da doğru görünüyor. Kezzap bir asit olduğu için kırmızıya dönmesi lazım. Arkadaşlar bakın burada kalkıp hemen 1-2'yi işaretlersek bunu üniversite sınavında maalesef istemeden de olsa yapıyoruz. Doğrusu gerçekten 1-2. Peki cevap niye Ceyhan? Çünkü yanlış sorulmuş arkadaşlar. O yüzden lütfen bunlara dikkat edin. Bakın sınav bizim dikkatimizi ölçecektir. Bu tip fake'lere de aldanmayalım. Soru kalıplarını iyi okuyalım. Evet arkadaşlar 6. sorumuz bir karbon kimyası sorusu olmuş. Şimdi VSEPR, bakın VSEPR molekül geometrisi ipme kuramında hibritleşme tahmini yapabiliriz. Örneğin AX4. Arkadaşlar AX4'ü şöyle düşünebiliriz bakın. Yapı olarak A, etrafında 4 tane X var. Bakın hibritleşmeleri böyle görmek biraz daha kolay olur yani. Normalde bir tane S, kalanlarda da 3 tane P ile yaptığı bağlarla ve ortaklaşmamış varsa tabii onu da düşünmek lazım. Şurada 2P, bir de burada var 3 tane P var. Yani AX4'te sp3 kullanılır. Hatta işte 4A grubunu düşünebilirsiniz. Peki E'de nasıl görebiliriz? Arkadaşlar E'yi şöyle yapabiliriz. Bir ortaklaşmamış elektronumuz var. 3 tane de X'imiz var. Bakın bu yöntemde bir tane S kullanırsınız. S'i tek kullanırsınız. Kalanlarını da P P yapmış olarak hibritleşmesini görebilirsiniz. Ama tabii ortaklaşmamış her bir çifti de hibritleşmeye dahil edersiniz arkadaşlar. O yüzden S 3 tane de P olduğu için bir sp3 de burada var. Peki burada baktığımız zaman arkadaşlar yapı olarak bakın yapı olarak AX2 E2. Bundaki yapıda da şunu görebiliriz bakın. İki tane elektron çiftimiz var. Bakın şöyle bakalım. E'ler bunlar. İki tane de grup var. Şimdi o zaman bunlardan bir tanesi S'ye giderken kalanlarını P gibi düşünebiliriz. Bunlar da hibritleşmeye katılıyor. Su molekülü aklımıza geliyor burada. Bu da sp3 yapmış. Ama <clears throat> AX3 1S2P. AX bizim müfredatımızda yok normalde. AX2 var. Bakın AX'leri kullanmıyoruz. AX2'yi de şu şekilde düşünebilirsiniz. Mesela bir sağımızda X, bir de solumuzda X var. Yani S ve P dersiniz. Normalde AX, XP yapar. AX3'e bakalım. A, X, X ve X. 3 tane X yaptım. O zaman bunun hibritleşmesi 1S, 1P burada, 1P de burada, SP2 yapar. Yani şu ikisinde arkadaşlar bunları göremeyiz. Sadece 3 tanesinde bunu görebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bir baştaki konulara doğru gittiğimiz zaman atom ve yapısı konusu karşımıza geldi. Burada elementlerin elektron dizilişlerini vermişler arkadaşlar. Şimdi son orbitallere bakalım. 3p3 son orbitalinde 1, 2, 3 orbital var. Üçü de yarı dolu bunların. Öyle görünüyor. D'de toplam 5 tane alt orbital olur. 5 tane. Bu adam 2 tanesini istediği yere de koyabilir. Onu da söyleyelim. S'de tek orbital var ve tam dolu gibi düşünelim. O zaman X ve Z'nin, bakın X ve Z'nin ML'si 0 olan, ML'si 0 olan şu demektir. Manyetik kuantum sayısı. Mesela şu 3 taneden bir tanesi 0'dır bunun. Birisi eksi 1, birisi, hatta hatırlatalım ML'yi, birisi eksi 1'dir, birisi 0, biri artı 1'dir. Bunlar yönelmelerdir yani ML'si. Yalnız bu 3S kare 3P'nin gerisindedir. 3S'ten sonra 3P geleceği için bunların ML sayılarının eşit olması mümkün değildir. Üçünün de yarı dolu orbitali eşittir diyor. İyi de S2 tam dolu. Bunlar da iki tane yarı dolu. Bu da mantıksız görünüyor. Peki atom numarası en büyük olan Y'dir diyor. Arkadaşlar bir şey D ile bitiyorsa daha ileride olduğunu, çünkü D'lerden önce mutlaka 4S'ler dolar. 4S'de olduğu için otomatikmen diğerlerinden atom numarası daha büyük olacaktır. Evet, cevabımızı bu şekilde verebiliriz arkadaşlar. Evet, 8. sorumuzda arkadaşlar bir değerlik bulma sorumuz var.
Değerlik bulmada yani yükseltgenme basamağı hesaplarında bileşiklerin toplam değerlikleri sıfırdır. Arkadaşlar bakın soruların çoğunda şunlar verilmez. Hidrojen ametallerle bileşik yaptığı sürece artı bir değerlik alır. Oksijen özel durumu olmadığı sürece de eksi 2'dir. O zaman bileşiğin toplam yükü sıfır olacağına göre 2 tane hidrojen artı 2 yapar. 4 tane oksijen de eksi 8 yapar. Toplamının sıfır olmasını istiyordum. O zaman ortadaki kükürtümüz artı 6 yapar. Şimdi SO2'ye şurada bakalım isterseniz. SO2'de 2 tane oksijen 2 çarpı eksi 2 yani değerli eksi 4 yapar. Toplam bileşik 0 olmak zorundadır. Kural gereği artı 4 yapar. Peki bir de SO3'e bakalım. Arkadaşlar 3 tane eksi 2 eksi 6 yapar SO3'te. O zaman kükürt son yükseltgenme basamağına gider. Artı 6 yapar. O zaman 1 ve 3'te eşit yükseltgenme basamağı varken 2'deki artı 4 onların rakamsal olarak altında, yani değer olarak altında kalmıştır arkadaşlar diyebiliriz. Değerlik bulmayı. Evet arkadaşlar şimdi 9. sorumuz gazlarda difüzyon. Bakın difüzyon, efüzyon yani bu hızlarla alakalı bir sorumuz olmuş. Önceki yılda da son çıkan sorularda hatta gazın yayılma hızıyla alakalı soru sorulmuştu. Burada basit bir formülle önce bunların hızlarını kıyaslamamız lazım. Helyum gazının hızı arkadaşlar eğer aynı sıcaklıkta kükürt dioksit gazının hızına orantı yaparsak karekökleriyle ters orantılıdır. Yani kükürt dioksitin karesini helyumun yani emasını helyumun emasına bölmem lazım. O zaman bununki 64, bununki 4 dersek bunlar karekök dışarısına 4 olarak çıkar. O zaman arkadaşlar SO2 x birim ilerlerken helyum 4x birim kadar ilerler. Çünkü 4 kat daha hızlı bir gazdan bahsediyoruz. Peki x 10 sa 4x de 40 santim yapar. Boru uzunluğunun genel uzunluğu bize sorulmuştu. Demek ki borumuzun uzunluğu da 50 santim diyebiliriz. Arkadaşlar çözeltilerden yine potansiyel güzel bir sorumuz olmuş. Koligatif özellikler. Arkadaşlar koligatif özelliklerde şuna dikkat ediyorduk biz. Kaynama noktası yükselmesi, toplam tanecik sayısının artmasıyla alakalı. Bakın 1 kilogram suda yani molaliteden bahsediyor. Hepsi aynı molalitede yola çıksalar üçüncü bileşiğimiz 1 birimlik artış gösterirken ikinci bileşiğimizdeki toplam iyon demek ki 2 tane ki 2x'lik artış göstermiş. Birinci bileşiğe gelirsek suya 3 iyon vermiş. Mesela A şıkkına bakarsak burada 4 iyon var. Arkadaşlar 4 iyon olmaz. B şıkkında 3 iyon var. Bakın bu olur. Sonra burada yine arkadaşlar 2 iyon var. 2 iyon var, 3 iyon var. Bakın yani C, D, A. Mesela bunlar olmaz. Peki B ve C arasında tercihimizi nasıl yapacağız? İkinci bileşik suya iki tane iyon verebiliyormuş. Bakın aynı kesişmeye bakıyorum. O zaman ben bakıyorum potasyum bromür. Burada iki iyon var. Karşısında bir şeker var. Şekerde bir iyon verdiği için o zaman sorumuzun cevabını Bursa diyebiliriz. Yani suya verdiği iyon kadar kaynamayı artırabilir. Tabii aynı molalitede olurlarsa. 12. sorumuz arkadaşlar bir kimya ve enerji olmuş. Bakın birazdan da 11'i çözmüş oluruz. Şimdi arkadaşlar endo egzo'ya şöyle bakılır. Tepkime burada başlamış. 3 kademe atlatmış tepkime. Yani 3 basamak atlatmış. Şurada bitmiş. Bu tepkime ana tepkime olarak endotermik arkadaşlar olarak arkadaşlar yürümüş. Şimdi tepkime başladıktan sonra endonun egzodan en büyük farkı şudur. Egzotermikler başladıktan sonra kendiliğinden devam ederler. Yürürler yani. Ama arkadaşlar endolar yürüyemezler. Bakın egzolar kendiliğinden yürürken endolar yürüyemezler. Birinci bilgimiz yanlış olmuş. Tepkime hızını arkadaşlar bunları şöyle tepe gibi düşünün. Biz bunları aktifleşme diyorduk. Aktifleşme ne kadar büyükse, bakın büyükse o tepkime o kadar yavaştır. O zaman bizim elimizdeki en yavaş tepkime 1'dir. Dikkat ederseniz en hızlı da buradaki tepkime 2 görünüyor. Şimdi o yüzden hızı en yavaş belirler. O zaman bu bilgi doğru bir bilgidir. Katalizörler yavaş basamakta kullanılır. Yavaş basamağın aktifleşmesini düşürürler. Ve ikinci basamak hızlı. O yüzden bu bilgimiz de yanlıştır arkadaşlar. Cevabımız Deniz. Katalizörler çünkü yavaş basamağa uygulanırlar. Evet, 11. sorumuzdan biraz önce atlamıştık. Onu devam edelim tekrar. Arkadaşlar elimizde bir egzotermik bir tepkime var. Buradaki artı bizi şaşırtmasın. Normalde bu tepkimenin entalpi değişimi eksi 92'dir. Peki oluşma mıdır? Arkadaşlar elementlerinden oluşması güzel ama 2 mol oluşmuştur. Bunun oluşması değildir. Oluşması için bunu ikiye bölmek lazım. O yüzden birinci öncülümüz yanlıştır. Şimdi doğruyu sorduğuna göre test tekniğiyle gittiğimiz zaman Adana, Bursa, Ceyhan ve Edirne otomatikmen düşer. Bakın arkadaşlar oluşma ısısı, bir madde oluşmak istiyorsa bir molünden oluşması gerekir arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Peki 14 gram azot harcandığında diyor. Normalde 28 gram azot. Biz cevabı aslında yakaladık ama yine de teyit etmekte bence fayda var. 28 gram azot 92'lik bir enerji açığa verdiyse o zaman 14'te onun yarısı olur. O yüzden bu doğru bir bilgidir. Peki biz bu tepkimeyi arkadaşlar ters çevirip 2'ye bölsek, önce ters çevirirsek işaret değiştiririz. Artı 92 olur.
Bir de 2'ye böldük bunu. Arkadaşlar 2'ye de bölersek bölü 2 olur. Yani delta H'a da aynı işlem yapılır. Bu da artı 46'dır. Şimdi bakın böyle sorularda bazen test tekniğini arkadaşlar denemek lazım yani. O zaman işin içinden çıkmak kolaylaşıyor. Arkadaşlar son bir sorumuz kaldı. Burada da bir denge sorumuz var. Şimdi biz denge sorularında önce dengedeki değişimlere bakmakta fayda var. Şuraya tepkimeyi basitçe tekrar yazacağım. A2, B2 ve 2 tane A, B var arkadaşlar. Peki 1 litrelik kapta 1 mol A2 ile 1 mol B2 oluşmuşlar. Ama şu anda AB yok. Peki tepkime gerçekleşmiş ve belli süre sonra kapta 0,2 mol A2 bulunmuş. Demek ki reaksiyon esnasında 0,8'lik A2 tüketilmiş. Bakın tepkime ilerlediği zaman. Şimdi bunu nasıl anladım? Şu 0,2'den anladım. Bakın 1 ile yola çıkmışız ve son durumda elimizde 0,2 kalmış. O zaman buradan da 0,8 harcanır. Buradan oluşacaktır. Artı 1,6 buradan oluşur. Son durumda dengede burada 0,2 kalır. 1,6 da burada kalır. Bunları tabii molariteye çevirmek lazım ama adam litre vermiş. O zaman molariteye ihtiyaç yok. K denge eşittir ürünlerin derişimi. Ürünler 1,6 çarpı başında 2 olduğu için karesi bölü 0,2 çarpı 0,2. Bu da girenler. Yani ürünlerin derişimi bölü girenler. Bu da matematik olarak bize 64 rakamını verecektir. Hepinize başarılar arkadaşlar. Bir sonraki çözümlerde görüşmek üzere.